Her şey.
Çocuklar.
Her şey. Ya olmadı ama.
Ayşegül bozma işte.
Her şey
Çocuklar.
için.
Harikasın. Evet, şimdi başlıyoruz.
Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an arabalarım var.
Bugün.
Çok güzeller. Şu an araba
Evet, bir dakika, bir dakika.
Evet arkadaşlar.
arabalarım var.
Bugün.
Ön- önce, önce Kerem'den başlayalım. Kerem,
Arabalarımız var. Böyle e, ben bunları fotokopiden çıkardım. E, bunları boyayacağız. Bu, bu videoda e, yanımda abi, abim, kardeşim var. Şu Mert abim.
Evet. Evet, ben bende de bu araçlar var. Bakın.
Ford Mustang'ler.
nedir bu araçların adı?
Bu, bunlar şu an bu ön ve arka e, Ford Mustang iki bin on üç model.
Ne yapacaksın bunları?
Bu ise Ford Mustang iki bin yirmi model.
Hmm, çok güzel.
Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi model.
Anladım. Tamam. Peki. Şimdi Kerem, Kerem o zaman e, şu oyuncaklarını açmaya başlayabilirsin Kerem.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu açıyorum.
Ben de bunu.
İkiniz birden mi açıyorsunuz? Tamam, o zaman bakalım. Ayşegül'cüm sen de istersen sürpriz yumurtanı açabilirsin.
Ya, ama annem açmama da yememe de izin ver.
Yemene izin verme. Sadece açma.
Ha, açmama da açmama da
Açabilirsin.
Açar mısın?
izin vermiyor.
Açabilirsin. Açabilirsin ama.
Açmama da izin vermiyor.
Yok, e, o yemene izin vermiyor sadece.
Ya da Hayır, açmama da.
Git sor annene. Anne açabilir miyim diye.
Evet, başlıyoruz.
E, başla bakalım Keremciğim.
Ama
Çok az parçaları var.
Ne yapıyorsun? Birazcık sıradan olsun. Bilmiyorum ki acaba hangisi kesin en güzeli.
Yamaha.
Ayşegül'cüğüm dediğimi yapabilirsin.
Hmm.
İstersen annene bir sor. Babam e, açabilirsin diyor anneciğim dersin. Yemeyeceğim dersin.
Evet. Şu an biraz bu değişik araba sanki.
Evet, benimki de değişik araba.
Gerçekten.
Evet.
Anlatın ama anlatın ne oldu, ne yaptığınızı anlatın.
Arkadaşlar şu an bakıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu an
Arkadaşlar şu an bu parça yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane dörtlü şu arkadaşlar.
Hı hı.
Bir tane e, bulamadım. Ay bu değil. Bu bir tane bu arkadaşlar. Ve bir iki tane de Şunlardan. Evet arkadaşlar, bunları birleştireceğiz.
Belki nerede?
Evet arkadaşlar, ilk önce
Ha, burada. Şurada.
Bu.
Ha?
Aa.
bunu
Ha pardon, bu senin. Bu bu bu.
bunu bunu bunu
Onlar Mert abinin.
Tüy da benim.
bunu şöyle takıyoruz arkadaşlar.
Aç bakalım Ayşegül senin açtığını da görelim.
Diğerini de böyle takıyoruz arkadaşlar.
Ama ben ne diyeceğim?
Sen de anlat. Arkadaşlar sürpriz yumurtamı açmaya başlıyorum da.
Hayır, ben başka bir şey.
Evet, şu an ben bitirdim.
İstediğini söyleyebilirsin.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ikinciye geçiyoruz.
Bugün bu sürpriz yumurtayı açacağız.
Buna geçtim. Evet, şu bana şu an bu ikisi ve bundan iki tane, bundan bir tane, bundan da bir tane lazım.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Baba benden bir... Dur.
Şu an bunu buraya takıyoruz. Ve bunları da buraya takıyoruz.
Baba.
Efendim babacığım. Çikolatayı tabağın içine koy. Çikolatasını tabağın içine koy.
Baba doğru mu gidiyorum?
Hayır, ben de bunun içine koyacağım
Tabağın içine.
Ve
Ha, oraya mı koyacaksın?
çünkü tek başıma.
Tamam.
şöyle arkadaşlar.
Tamam.
Kırıyoruz.
Şimdi hmm, hangi yere geçmiştik?
Arkadaşlar. Kıralım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi arabamın bir tamamını yapıyorum.
Şimdi bir tane şu,
Yapıyorum.
dört tane galiba.
Mert şu doğru mu?
Bundan dört tane.
Yardımcı olmamı ister misin? Açtın mı?
Bundan dört tane
Tamam.
Evet işte.
arkadaşlar.
Neymiş acaba bu?
Bundan dört tane.
Bakalım.
Bak bakalım.
Ya.
Resmini gösterir misin bize?
Resmi.
Bundan dört tane.
Hmm.
Bakalım şimdi ben yapayım mı abicim?
Arkadaşlar ben
Büyütüç.
İstersen sen kendininkini yapma Keremciğim.
Ben biliyorum.
Şimdi bu arabanın bir tamamını çok değil ama bir tamamı bitti.
evet arkadaşlar, şu an bir şey arıyorum da.
Bulamadın mı?
Arıyorum.
Keremciğim ne yaptığını bize anlatır mısın?
Lego ay,
Lego yapıyorsun da yani şu an ne yapıyorsun?
şu an e, bir tavanlarını mı bilmiyorum ama önce
Hmm. Yaptığında belli olacak değil mi?
Ben galiba senin ne yaptığını anladım. Şirimciğim.
Kerem, Ayşegül'cüğüm sen ne yapıyorsun bize anlatır mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Bunu yapıyorum.
Şurada.
O ne yapıyorsun? O ne peki? Hmm.
Bilmiyorum.
Adı, adı belli mi acaba?
lan beton mikseri mi lan bu?
Şeklinden anlayabildin mi? Bakabilir miyim? Beton mikseri mi acaba?
Beton mikseri, mikserine benziyor.
Hmm, olabilir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Olabilir, benziyor.
Baba.
Şu an bulamadım parçamı.
Aa yok.
Heh, buradaymış arkadaşlar. Dört tane bundan buldum.
Bir bu. Bir bu.
Dört tane bundan buldum.
Bir de bu.
Şimdi bunlar da bundan bir tane, şundan iki tane, Lazım. Hani bize
Ayşegül'cüm ne yaptığını bize anlatır mısın?
bunlar lazım.
Yerim.
Efendim?
Bunlar lazım bize.
Onlar lazım, evet.
Evet, şimdi bunları birleştiriyoruz.
Baba açar mısın?
Aç- Açılıyor mu ki bu?
Hı hı.
İlk önce tekerleklerden başlayalım.
Öyle diyor.
Bu açılıyor mu acaba? Anlayamıyorum.
Ama öyle diyor.
Öyle mi diyor? Ne diyor? Okusana bana. Okuyabilir misin?
Aç diyor, aç.
Aç. Mert abi şunu açmasına yardımcı olabilir misin?
Bakayım. Ver bakayım.
Birinci kural aç.
Kerem abi sen yardım et. Peki, birinci kural aç.
Aç. Çok kolay aslında.
Öyle mi?
Şu delik var ya.
Hı.
Açalım diye.
Peki.
Ay benim tırnaklarım büyümüş.
Tırnakların büyümüş. Demek ki ilerleme var.
Of.
Açabildin mi?
Şu kenarlar var ama açamadım.
Hı. Acaba açılmıyor mu? Emin misin Ayşegül bunun açıldığını?
Baba bak.
Bakabilir miyim?
Açmış.
Hmm, haklısın. Tamam, orada açıldığını gördük. Tamam.
Evet.
Baba gıdık gıdık.
Açamadım ki ben.
Tekerlekleri takıyorum.
Açamadın mı? Bir de Mert abi sen yardımcı olur musun? Bir de sen dener misin?
Bu yemin ederim öyle, yemin.
Anladım, anladım.
Yemin
Evet, haklısın, haklısın.
Ayşegül peki sen neden taktın bunu?
ederim, yemin ederim.
O zaten öyle çıktı.
Hayır.
Evet, daha.
Dur.
Zaten öyle çıkmıştı.
<clears throat> Keremciğim senin oyuncağın ne alemde?
Baba yerim, yerim.
Ne aşamadasın?
Baba.
Aa, bayağı ilerlemişsin. Evet.
Nasıl?
Baba sana bir şey yapacağım.
Doğru mu gidiyorum?
Doğru gidiyorsun galiba.
Baba.
Bittiğinde anlayacağız. Efendim Ayşegül'cüğüm. Yemek yok. Yeme onu,
Ayşegül zaten öyle değil ki.
<laughs>
Versene bana şeyi.
ancak yemekten sonra.
Onu.
Hayır, ben yaparım.
Aa, şunu yapıyoruz.
Bunu girmiyor.
Baba şunu yapıyoruz.
Nerede?
Takmayı deneyecek galiba abin. Nasıl olacağını.
Baba beton mikseri. Vallahi beton mikseri.
Tamam.
Mikseri.
Bitirdiğinde.
Ya, ya ben yapacağım.
Şudur.
Mert abisi onu Mert abisi o şey için çıkması
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Dur dur dur, aklıma geldi.
gerek çıkması gerekiyor mu gerekmiyor mu onu anlamak için.
Aa baba gerekiyor.
Bir dakika Mert'ciğim,
Buldum, buldum.
Buldum.
Yanlış yapıyorsun.
ama Ayşegül'e de anlatır mısın? Ayşegül Ayşegül'e anlatır mısın?
Yanlış yapıyorsun.
Bir şey.
Yanlış yapıyorsun.
Bir...
Bak
Baba.
Kafana göre.
çıkartıyorum, görüyor musun?
Ama e, bir anlatır mısın Ayşegül'e ne olduğunu?
Çubuk gibi bir şeyle çıkarmak lazım olur.
Baksana, dişinle yapman doğru değil.
Evet dişimiz
Artık
Evet, takamıyorum.
dişimiz çürür.
Baba bir de sen dene.
Ya baba bak şöyle ittirince çıkıyor. Bak şöyle.
bakabilir miyim?
Bak bak bak.
Hı hı.
Bak ittiriyorum.
Ama bak dişinle yapmayacaksın lütfen.
Babam yapsın.
Baba Ayşegül bir çikolatayı yemiş mi?
Evet arkadaşlar. Şu an ben arabamı bitiriyorum.
Bir tanesini.
Tekerlekleri takıyorum şu an. Tekerlek takıldı. İkinci tekerlek
Nasıl yapıyorsun?
Takıldı.
Al açtım.
Üçüncü tekerlek
Evet arkadaşlar, bakın böyle işte.
takıldı.
Açtık.